Dünyadan ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Yüce Rabbim şahitliğinizi dergahında en güzel şekilde makbul eyler inşallah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için üç İhlas, bir Fatiha-i Şerife okuyalım. Küllü nefsin zâikatul mevt, thümme ileyna turcaun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, kıldığımız cenaze namazını, okuduğumuz Fatiha-i Şerife'yi ve İhlas-ı Şerifeleri en uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle kabul eyle. Kalplerimizi Kur'an-ı Kerim'in nuru ile tenvir eyle. Kalplerimize Allah sevgisi, peygamber sevgisi, din, iman, Kur'an, vatan sevgisi ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bunlardan hasıl olan ecr ve mesubatı evvelen ve bizzat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Şefaat-i uzmalarına cümlemizi, bütün geçmişlerimizi, özellikle cenaze namazını kıldığımız şehidimizi nail eyle ya Rabbel Alemin. Hazreti Adem babamızın ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle. Hazreti Adem babamızdan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelip geçmiş olan bütün peygamberlerin de temiz ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Onların da şefaatlerine nail eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlatlarının, zevcelerinin, ashabının, etbaının ve bütün zürriyetinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Bu cemaatimize uzaktan ve yakından teşrif eden mümin ve müminatın, hepimizin, akrabayı taallukatlerimizden, yakınlarımızdan, ahirete irtihal edenlerin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Cümlesinin mekanını cennet eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bunlardan hasıl olan sevabı hasreten burada cenaze namazını kıldığımız ve ebedi istirahatgahına tevdi edeceğimiz merhum kardeşimiz, şehidimizin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşimizin vatan ve millet uğrunda yaptığı çalışmalarını, yaptığı görevini kabul eyle. Yaptığı iyiliklerini, ibadetlerini kabul eyle. Seyyiatini hasenata tebdil eyle. Şehitlere verdiğin mükafatı ve sevabı ihsan eyle. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bütün peygamberlere komşu ve civar eyle. Havz-ı Kevser'den kana kana içmeyi ona ve bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Firdevs cennetine dahil eyle. Cennette cemalini görmeyi ona ve bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, milletimize ve memleketimize sağlık, sıhhat, afiyet, birlik ve dirlik ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, memleketimizde bozgunluk çıkaran teröristleri ıslah eyle. İslaha gelmeyenleri Kahhar ismi şerifinle kahreyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, yaptığımız dualarımızı müstecab eyle. Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhare'de yapılan ve kabul edilen dualara ilhak eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, şehidimizin geride bıraktığı aile efradına sabr-ı cemil ihsan eyle. Sabırları mukabilinde ecr-i cezil, hayırlı ve uzun ömürler nasip eyle ya Rabbel Alemin. Akıbetimizi hayırlı eyle. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulil haseni sırrına mazhar eyle ya Rabbel Alemin. Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana ve hassil muradena rıdâi Rabbina velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, şu anda musallada cenaze namazını birlikte akdettiğimiz Ahmet kardeşimizi ebedi yolculuğuna herhangi bir mevta gibi uğurlamıyoruz.
İnanıyoruz ki şehadet makamına ulaşmış olan bir şehidi uğurluyoruz. Ne mutlu onun ailesine, ne mutlu onun tüm yakınlarına. Az önce hocamızın da ifade ettiği gibi peygamberlikten sonra en yüce makam. Makamların yücesi olan böyle bir makama Ahmet kardeşimiz ulaşmış durumda. Malum şu anda terör denilen bir bela ile baş başayız. Tabii bazı şeyler biliniyor, bazı şeyler bilinmiyor. Değerli kardeşlerim, şunu bilmenizi istiyorum. Kendisine silah doğrultan kim olursa olsun her teröriste polisimizin de askerimizin de vurma hakkı vardır, vurma yetkisi vardır. Bu kesindir. Bunu bilmenizi istiyorum. Ve şu anda da yüzlerce teröristi askerimiz, polisimiz aslında görmüştür. Tabii yeterli mi? Yeterli değil. Bu mücadele devam edecek. Burada rehavete kapılmak yok. Biliyorsunuz katil maktul meselesi ilk insanla başladı. Yani Hazreti Adem'den sonra Kabil Habil, Kabil kardeşi Habil'i biliyorsunuz katletti. Fakat az önce hocamız kitabımızdan bir ayet okudu. Orada Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz hükmünü okudu. Onlar diridirler, siz bilemezsiniz. Bunu okudu. Bu ne demektir? Kıyamete dek bu mücadele sürecektir. Yani bir tarafta hak olacak, bir tarafta batıl olacak. Bunlar batılın askerleridir. Ve bu batılın askerlerine karşı da bu mücadeleyi milletçe hep beraber sürdüreceğiz. Sevgili şairimizin şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varlığını alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda derken işte kastettiği budur. Bu topraklar şüheda kanıyla yoğrulmuş topraklar. Ve bu mücadelemizi kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Yeter ki biz bir olalım.
Beraber olalım. İyi olalım. Birbirimizi Allah için sevelim. Onun için hep şunu söylüyorum. Tek millet olacağız.
İnşallah.
Tek bayrak olacağız. Tek vatan olacağız. Tek devlet olacağız. Devlet içinde devlet asla müsaade etmeyiz. Buna fırsat vermeyeceğiz. Vatanımızı asla böldürmeyeceğiz. Buna fırsat vermeyiz. Bayrağımıza bayrak asla alternatif olarak kabul etmeyiz. Ve millet olarak da bu milleti bölmek isteyenlere de sevgili kardeşlerim fırsat vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz.
Ve ben sizlerden sabırla, metanetle şu ana kadar gösterdiğiniz bu mücadele kararlılığınızı devam ettirmenizi özellikle istirham ediyorum. Ama bilesiniz ki er geç bu konuda Hakka teslim olanlar galip gelecektir. Hepinize şükranlarımı özellikle ifade etmek istiyorum. Allah sizlerden razı olsun. Sağ olasınız, var olasınız.
El Fatiha. Tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.